Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Günümüzde teknolojik cihazların hayatımızdaki yeri giderek artarken, kullanım kolaylığı sağlayan aksesuarlar da önem kazanıyor. A101, 31 Ekim Perşembe günü mağazalarında müşterilerine özel bir fırsat sunarak, Piranha 5440 masaüstü telefon ve tablet standını uygun fiyatla satışa çıkarıyor. 79 TL fiyat etiketiyle raflarda yer alacak bu ürün, fonksiyonelliği ve kullanıcı dostu özellikleriyle dikkat çekiyor. Piranha 5440, masaüstü stand kategorisinde yer alırken birçok kullanışlı özelliğe sahip. Katlanabilir, sabitlenebilir, kaydırmaz ve ayarlanabilir yapısı sayesinde hem telefon hem de tablet kullanıcıları için rahat bir deneyim sunuyor. Cihaz, özellikle uzun süre telefon veya tablet kullanan, çevrim içi toplantılar yapan, video izleyen veya online derslere katılan kullanıcılar için ideal bir yardımcı. Piranha 5440 masaüstü telefon ve tablet standı, geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eden işlevsel bir ürün olarak öne çıkıyor. Özellikle evden çalışan ve çevrim içi toplantılara katılan kişiler için cihazlarını ergonomik bir açıda tutma kolaylığı sağlarken, uzun süreli kullanımda boyun ve sırt sağlığını korumaya yardımcı oluyor. Online derslere katılan öğrenciler için de ideal olan bu stand, ders dinlerken ya da ödev yaparken cihazı sabit ve uygun bir açıda tutarak konforlu bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda, film ve dizi izlemeyi seven kullanıcılar için de büyük bir rahatlık sağlayarak, uzun süre cihaz elde tutulmadan keyifle içerik tüketimini mümkün kılıyor. Yemek yaparken tarifleri telefondan veya tabletten takip edenler içinse güvenli bir açı sunarak, cihazın düşmesini veya zarar görmesini önlüyor. Piranha 5440 masaüstü telefon ve tablet standı hakkında kullanıcı yorumları genel olarak olumlu yönde. Ürünün ergonomik tasarımı ve ayarlanabilir yapısı, özellikle uzun süreli izleme yapanlar ve çevrim içi toplantılara katılan kullanıcılar tarafından büyük bir kolaylık olarak değerlendiriliyor. Boyun ve göz hizasında kullanım sağladığı için rahat bir deneyim sunduğu belirtiliyor. Ayrıca kaydırmaz tabanı sayesinde cihazların sabit durabilmesi, tarif bakarken veya yazı yazarken cihazın yerinden oynamaması açısından güven verici bulunuyor. Katlanabilir yapısı ise ürünü taşınabilir hale getirerek sık seyahat eden veya ofis dışında çalışan kullanıcılar için pratik bir çözüm sunuyor. 79 TL gibi erişilebilir bir fiyatla satışa sunulması da fiyat performans açısından büyük bir avantaj olarak görülüyor. Bu, standı benzer işlevlere sahip daha pahalı ürünlere göre oldukça cazip kılıyor. Bununla birlikte, bazı kullanıcılar büyük ve ağır tabletlerde tam stabilite sağlamada zorluk yaşandığını veya çok açılı kullanımda dengenin korunmasının zor olabileceğini belirtiyor. Genel olarak ürün, fonksiyonel ve uygun fiyatlı bir aksesuar olarak geniş bir kullanıcı kitlesi tarafından beğeniliyor.